Evet, bugün metroyla Sabiha Gökçen Havaalanı'na nasıl gidilir onu test edeceğiz. Bakalım şu an Kozyatağı metro durağından başladık yolculuğa.
Kapanmasına engel olmayın. Please allow all passengers to exit the train before attempting to board and stand clear of the closing doors.
Metromuz geldi. Evet, an itibariyle metroya bindik. Bakalım buradan Sabiha Gökçen Havaalanı'na doğru kaç durak varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15 durak, yaklaşık yarım saat. Evet, Sabiha Gökçen Havaalanı'na doğru geldik. Son durak burası. Ve burada ineceğiz.
Bir istasyon Sabiha Gökçen Havalimanı. Sayın yolcularımız, Sabiha Gökçen Havalimanı bu yöndeki son istasyonumuzdur. Havalimanı terminaline bilet fabrikasından geçiş yapabilirsiniz. Next station, Sabiha Gökçen Airport. Dear passengers, Sabiha Gökçen Airport is the terminal station in this direction. You can pass to the airport terminal from the turnstile road.
Evet, Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldik.
Sabiha Gökçen Havalimanı. Sabiha Gökçen Airport.
Asansör burada gözüküyor. Bakalım. Asansöre doğru gidiyoruz şimdi. Nelerle karşılaşacağız burada? Ben de bilmiyorum. Evet, Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldim. Şu anda asansördeyim. Yukarı doğru gidiyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız. Çok teşekkürler. Evet, havalimanına gidiş yolu bu şekilde yapılmış. Oldukça büyük bir alan. Metrodan sonra bakalım ne kadar bir yol gideceğiz bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor burası. Bayağı bir emek harcanmış. Yukarıda tekrardan çekime devam edeceğim. Burada bir bant var. Bu banta doğru giriyoruz. Buradan havalimanına doğru bu yol bizi götürecek herhalde. Bir 200-300 metre ya da 500 metre bilmiyorum. Devam ediyor burası. Biz de bu şekilde buradan devam edelim bakalım. Bantlar bittikten sonra bu şekilde bir alana geldik. Herhalde bundan sonra buradan havalimanına doğru geçiş başlıyor. Burada bir kontrol noktası var.
Biz de bu noktadan geçeceğiz şimdi. Evet, şu an kontrol noktasından aramadan geçtik. Asansörlerin oradayız. Bakalım asansörle nereye çıkaracak bizi? Burada giden yolcu gelen yolcu diyor. Bakalım biz nereye gideceğiz? Evet, direkt havalimanının içine çıktık. Burası gelen yolcuların geldiği kat. Şıkır şıkır, gerçekten enteresan bir şekilde metroyla hiçbir sıkıntı yaşamadan havalimanının içindeyiz. Ben de merak ediyorum burayı, görmüş olduk. Burası da gelen yolcuların indikleri yer. Buradan zaten direkt havalimanının önüne çıkıyorsunuz. Arabalarla da buraya geliyor insanlar karşılamaya. En güzel şeydir karşılamak. Uğurlamaları hiç sevmem.